Piyasalar tüm zamanların en yüksek seviyesinde ama milyarderler kendi şirketlerinin hisselerini satıyorlar. Nakite çeviriyorlar.
Bunu gördüm. Amerika'da <clears throat>
Evet.
Devlet.
Jeff Bezos 8,5 milyar dolar hissesini satıyor. Zuckerberg 428 milyon dolarlık hisse satıyor. Waltons var, Walmart'ın sahipleri. Onlar 4,5 milyar dolarlık satıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu
Warren Buffett 28 milyar dolarlık hisse senedi satmış.
Fransızlar
JP Morgan'ın CEO'su 18 yıldır hisse senedini satmamış. O adam milyon dolarlık hisselerini satıyor yani.
bir bildikleri var. Biz bilmiyoruz sadece.
İşte insider trading denilen bir şey. Parlamentoda olan kim varsa Amerika'da
Hı hı.
Hı hı.
özellikle biliyor neyi nerede olacağını. Ona göre işte hisse satın alıyorlar vesaire.
Al.
Şu an Amerika'da Martha Stewart var.
Hı hı.
En çok onu takip ediyorlar.
O ne yaparsa
O ne yapıyorsa.
<laughs> O ne yapıyorsa çünkü.
onu yapıyorlar.